Bugün yine birlikte birazcık kafa açıcı bir sohbetimiz var. Konumuz çok sık duyduğumuz bir sosyal medya cümlesi. Ya ben yerli yazar okumuyorum klişesi. Ya da bunun farklı bir varyasyonu olarak ya ben yerli yazar okumuyorum ama şu yazara bir şans verdim, şu kitaba bir şans verdim cümleleri. Bunu mutlaka sosyal medyada ya da arkadaş çevrenizde duymuşsunuzdur. Sanki yerli yazar okumamak bir kalite göstergesiymiş gibi, bir elitlikmiş gibi. Ama gerçekten öyle mi? Bu cümleyi söyleyen insanlar neyi reddediyor, neyi savunuyor ve işin en önemlisi okumayanlar neleri kaçırıyor? İşte bugün birazcık bunlardan konuşacağız. Yerli yazar okumamak klişesinin arkasında neler var? Bunları nasıl tersine çevirebiliriz? Yerli yazar okumamak klişesinin doğrusu ne olmalı? Ve buna değineceğim. Bence bu işin doğrusunu girişten kısaca şöyle söyleyeceğim. Ya ben yerli yazar okumuyorum değil de bunun doğrusu şu olmalı. Ya ben yerli popüler güncel yazar okumuyorum. Bu mu olmalı? Bunun hangisi doğru? Bu kısma değineceğiz birazcık. Çayınızı kahvenizi hazırladıysanız bölüme yavaştan geçebiliriz.